Bugün Perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostum Mustafa abime bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Şimdi gelin bakayım arkadaşlar şöyle. Gel Sürmelicim. Şuradan başlayayım ben size. Fıtırık gel kızım. Gel. Gel Fıtırık. Gel. Burada iki kişi yesin arkadaşlar. Bak hepsine veriyorum. Gel. Gel Kaşlı. Kaşlı kızım sen de gel. Gel şimdi. Sana da veriyorum. Tamam mı? Alın bakalım. Gel sana da veriyorum. Oo salkım kızım. Gel güzel kızım benim. Gel. Var hepinize. Beşiktaş güçlü gelin oradan. Durmayın orada. Yanınıza mı getireyim? Ayağınıza mı getireyim? Ha bu bitti. Tamam bir daha getireceğim. Hepsine vereceğim. Tamam mı? Hepinize vereceğim. Mustafa abinin hepinize yetecek kadar verdi. Tamam mı arkadaşlar? Bekleyin bir iki dakika. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Saçak Hanım hala yiyor. Şimdi sırada kim var? Burada vermediklerim var. Suları değiştirdim. Akşam karanlık çökünce gene şey yapacağım. Tekrar getireceğim. Heh, salkım kızım gel. Gel gel salkım kızım al. Al bu senin. Kaşlı salkımı rahat bırak kaşlı. Tamam gel şuraya. Şuraya veriyorum. Yapmayın. Al. Tamam. Gel salkımcım. Bu senin. Salkım şöyle gelsen. Şu tarafa gel. Dur. Al sen şunu. Heh, onu salkım yesin. Bakın hepinize koyuyorum arkadaşlar. Niye bazen sinir ve gerginlik yapıyorsunuz? Salkım da yesin. Beşiktaş sen bekle. Sen şimdi küçüksün ya, olay çıkartırlar. Arada sorun olmasın. Tamam Beşiktaş'cığım. O sen bekle. Git güçlüyü de çağır gel. Yukarıda bak boş boş duruyor orada. Kaşlı salkım rahat yesin. Kaşlı. Kaşlıcığım al sen şunu. Kaşlı al istersen şunu. Ay kaşlıya bak ya. Dur 2 dakika bekle kızım. Ben sana kaşık kaşık da veririm. Kaşlı kendininkini de yedi, seninkisini de yedi. Ama iş konserveye gelince hiç kimse kardeş, bacı, baba falan dinlemiyor yani. Gerçi babanız yok hiçbiriniz burada ama kardeş gibi yaşıyorsunuz. Kardeş de değilsiniz burada. Ama hiç birbirinizi dinlemiyorsunuz değil mi? Özellikle Kaşlı.
Uuu, Sürmeli Bey de geldi. Karşıcığım sen sakin. Hayır, ne var? Ne var değerli? Allah aşkına ne var? Neyi paylaşamıyorsunuz? Ha, Bodrum'daki yazlığını paylaşamıyorsunuz. Neyi paylaşamıyorsunuz? Al. Vereceğim bir. Dur şunu bir çekeyim kızım, vereceğim. Kaşık kaşık hepinize vereceğim. Tamam. Dur o zaman şunu kapatayım ben. Tamam mı? Arkadaşlara ilaçlarını da vereyim. Kalan konserveleri de dağıtacağım. Herkes yemeğini yesin. Kavga yok arkadaşlar. Afiyet olsun değerli. Doyur, doyur karnını lütfen. Ona buna hırlamayın. Bak hepinize koydum. Afiyet olsun fıttırık. Hadi bakalım bitir hepsini. Göreyim ben seni. Hadi. Diyeyim bakalım. Sularınız da hazır. Temizledim, koydum. Bak buna kim bastı böyle? Kim o? Ha, sürmeli o yukarıdaki. Bugün Mustafa abimiz vermişti mamamızı ve konservemizi. Çok teşekkür ederim kendisine. Bu Almanya'dan Mustafa abimiz. Bir arkadaş da kuşları çeker misin demiş de. Çekiyorum sürekli ama yine de nereye kaçıyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz? Bugün az geldiler ama. 3 yere koydum. Bir şuraya koydum. Orada var. Bir şu ön tarafa koydum. Bir de arkaya koydum.
Çok sıcak değil mi saçak kızım? Evet, çok sıcak. Hadi afiyet bal şeker olsun size. Tamam, akşamüstü ben şimdi gideyim öbür taraftaki arkadaşlara da vereyim. Mustafa abimize de çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğu mama ve konserveler için. Yağdır Mevlam su. Bugün Perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostum Mustafa abime. Vermiş olduğu konserveler buraya da getirdim. Ve mama için arkadaşlarım beslemeye geldim. Ekip burada, kömür buradaysa, annecik de buradaysa tamam, ekip burada demektir, annecik de orada. Gelin bakalım. Gel. Gel sen de karamelciğim. Afiyet bal şeker olsun. İn bakalım. Doyurun karnınızı. Çok sıcak bugün, hava 36 derece gösteriyordu. Hepimiz için. Hepimizi çok zorluyor. Bir veteriner arkadaş şey demişti.
Köpeğin durumunu anlayabilmek için giydiğiniz kıyafetin üstüne yazın bir kürk giyin ve sokakta dolaşın demişti. O zaman empati yapmış ve anlamış olursunuz diye. Gerçekten bunlar için öyle. Su bunlar için çok önemli. Çünkü vücudu soğutuyorsun. Dillerinden terleyerek vücudu soğutmak için kullanıyorlar. Dillerinden su akıyor. Su akmadığı zaman da başka yerlerde görmüştüm. Yazık köpekler geliyor. O da çok üzücü bir şey. Afiyet olsun bakalım. Yiyin arkadaşlar. Ben size şimdi şu konserveden de vereyim. Mustafa abinin emanetleri. Tamam mı? Gel bakayım. Hava. Hı. Hava. Gel. Şuradan başlıyor. Tamam mı? Bak arkadaşlar hepinize vereceğim. Tamam mı? Gel böyle. Al bakayım maskeciğim. Maske hemen götür. Sen beyefendi olduğun için önden alıyor çakallar. Arkadaşlar hepinize veriyorum. Kalkmasaydınız hani hepinize vereceğim dedim. Bak böyle az az hepinize var. Tamam mı? Oo güzel kızım. Kül kedisi gel. Söyledim ben hepinize vereceğim diye. Yani sadece yerinizde durun, ben sizin elini ayağınıza getireceğim. Tamam mı Kömür kardeş? Şimdi diğerini de açıyorum. Bak zor oluyor biraz ama açıyorum. Kömür kardeş, kömür kardeş. Ha yok, bu zeytin kardeşmiş. Dur güzelim benim, dur. Gel buraya gel. Gel gel, onu boş ver. Gel sen, gel şöyle. Gel al o zaman. Al. Tamam hadi götür, hemen götür. Arkadaşlar o çocuk bir yesin. O gariban çocuk bir yesin. Bırakırlar mı? Çakal bunlar, çakal. Gel. Gel sen az şuradan ye. Hadi götür götür. Yut hepsini, yut yut yut. O maskeciğim sana da mı aynı durum? Gel. Peki gelin o zaman. Alın. Al kömür kardeş. Kömür gel. Tamam, kimi hırlıyorsunuz? Al arkadaşım. Al bakayım güzel arkadaşım sen. Al. Gel. Kırmızıcım gel. Alnı beyazcım gel. Al. Al. Gel sen de. Ben size vereceğim dedim. Gördünüz mü? Bak ikisini de bitirdim. Sıfır. Yarın yine getiririm. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani sizler yetişkinsiniz artık. Konservi öncelikle o 3 tane arkadaşımıza, yaşatmaya çalıştığımız arkadaşımıza veriyoruz. Tamam mı?
Şşt, lütfen. Gel porsuk kızım, orada durma, gel. Gel. Hadi afiyet olsun bakayım arkadaşlar. Bugün çarşamba akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Şenol Bey'e ve Gülşah Hanım'a. Bize vermiş oldukları mama ve konserveler için. Yiyin bakalım. Afiyet olsun. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz siz de Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a. Sularınız da burada. Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a vermiş oldukları mama ve konserveler için. Bugün çarşamba akşamüstü. Oh, çok sıcak, gerçekten çok sıcak. Yapma. Ayaklarınızla suya girmeyin. Çok yoruldum bak bunları getiresiye kadar. Her tarafım cimcirik terledi yani. Bir de nem başladı Ankara'da. Sürmeli. Olacak iş mi, Ankara'da nem olmazdı. Bir de nem başladı yani. Deniz yok Ankara'da. Nem var. Her taraf inşaatı yapılınca böyle oluyor yani. Kardeşlerim, size ben konserveleri verdim. Tamam mı? Kocabaşa bir ilacım kaldı verilecek. Ondan sonra bu arkadaşlara da ilaçlarını verdim. Minik siyaha da verdim konserveleri.
Ben şimdi öbür tarafa gidip öbür taraftaki arkadaşlara vereyim. Tamam mı? Siz güzelce karnınızı doyurun. Teşekkür edersiniz Şenol Bey'e, Gülşah Hanım'a. Tamam mı arkadaşlarım? Bugün çarşamba. Su getirdim arkadaşlarıma. Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey ve Gülşah Hanım da bizlere mama verdi. Mamanın yarısını da buraya getirdim. İyi oldu. Susuzluktan ölüyor arkadaşlarım. Ah canlarım benim ya. Susuzluk ciddi sorun. Olsun ama taksiyle getiriyorum. Olsun. Getirebiliyorum ne güzel. Lütfen yemeğinizi yiyin. Arkadaşlar lütfen. Suyunuzu için. Herkes suyunu içsin. Hadi bakalım mamalarınızı da vereyim. Bir saniye maskeciğim. Hadi bakalım güzel arkadaşlarım benim. Al sen de iç hadi. Yemeğimizi yedik. Oyun zamanı.
Çok sıcak gerçekten. İçin arkadaşlar, gene koyacağım. 2 dakika bir bekleyin. Susuzluk çok kötü. Tamam, lütfen bakın koyacağım arkadaşlarım. Koyacağım evlatlarım. Hepinize tekrar tekrar koyarız. Sıkıntı yok. 2 dakika sabredin. Tabii günde bir kez su içebiliyorlar. Dün bıraktım. 15 litre suyu da bitirmişler hepsini. Saklıyorum sularını. Koyacağım hepinizi şuraya bir kez daha koyacağım. Şunu da çekeyim dedim. Oldu mu arkadaşlar? Artık hiçbir yerde su yok burada. Her yer kurudu. İçenler çekilsin şimdi. Ben size maske gri olan da içsin. Maske bir saniye kızım. Maske gri olan da içsin. Ben şimdi size getiriyorum. Tekrar su getiriyorum. Su var. Canlarım benim ya. Yarın taksiyle gene getireceğim. Oldu mu? Bugün Salı. İmran Hanım'a çok teşekkür ederim vermiş olduğu mama ve konserveler için. Kuşlar, size verdiğim mamalar niye yemiyorsunuz? Arkadaşlara konserveleri verdim. Güzelce yediler. Suları da temizledim. Şimdi öbür tarafa gideceğim bir de.
Tarçın. Dur kızım. Dur. Sana biraz daha veriyorum. Tamam mı? Al bakalım. Alın. Al kocabaş. Al. Al. Sürmeliyle beraber yiyin. Tamam mı? Yiyin bakalım güzelce. Afiyet bal şeker olsun. Kocabaş yapma. Kaşlıya karışma. O da yiyor, sen de ye. Değil mi? Yiyin arkadaşlar. Yiyin. Afiyet olsun. Sıcaklar hepimizi etkiliyor biliyorum ama afiyet bal şeker olsun. İmran ablanıza da teşekkür edersiniz. Hepimizi mayıştırdı sıcaklar. Değil mi minik siyah? Durun bakalım bir.